Bugün 12 Temmuz 2017 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay, bilim, teknoloji, toplumsal ve evrensel kavramları öne çıkarabilir. Ay sabah ve öğle saatlerinde ay düğümleriyle birleşecek. Geçmiş ve gelecek arasında denge kurmakta zorlanabiliriz. Duygusal olarak hassas olabileceğimiz bu saatlerde ailemiz veya yakınlarımızdaki kadın figürlerle ilişkiler öne çıkabilir. Geçmiş anılar veya geçmişten gelen kişi ve kavramlar günlük motivasyonlarımızı etkileyebilir. Toplumsal alanlarda da hassasiyetin artması, kolektif alanı etkileyebilecek sosyal ve bilimsel gelişmeler olması mümkün. Kova burcundaki Ay 15.41'de Koç burcundaki Uranüs'le uyumlu görünüm yapacak ve ardından boşluğa girecek. Öğleden sonraki saatlerde bağımsızlık arzumuz artarken daha bireysel davranabiliriz. Hızlı ve sürpriz gelişmeler de günün temposunu değiştirebilir. Ay akşam 18.52'de Balık burcuna geçecek. Akşam saatlerinden itibaren değişen enerjilerle ruhsal ve sanatsal kavramlara daha fazla çekilebiliriz.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.